Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Necmi Şeytanlı Bebek oynayacağız. Necmi ne haber? İyi misin? Bakma. Bakalım sen buraya. Arkadaşlar özür dilerim böyle olduğu için yani. Çünkü oyunda bug oluyor, lütfen kızmayın. Arkadaşlar yalnız bir şey söyleyebilir miyim? Yani bu videoları çekmek için çok uğraşıyorum. Lütfen bakın, lütfen like atmayı. Like atmayı gel. Abone olmayı bildirim açmayı lütfen unutmayın. Lütfen bakın, lütfen. Açmayı unutmayın. Niye ağlıyorsun? Ne gibi? Bezi. Vallahi bakın. Bebek. Ne? Abi bir dön. Hı. Burada bir tanecik buldum bir şey. Bakalım. Ay, ben kameramı açacaktım doğru ya. Kameramı açıyorum. Durun. Heh. Şimdi kameramı. Merhaba. Ben buyum. Buraya geçmesi lazımdı. Güncelleme gelmiş oyuna arkadaşlar. Normalde oraya gidiyordu. Biliyor musunuz siz? Normalde oraya gidiyor arkadaşlar. Hoppa. Seni bir güzel yatıralım. Oyuncaklarını da koyalım. Karton ket gel bakalım. Bonzo sen de gel Bonzo.
Zobani. Benzo, benzo. Sen de gel. Bakalım. Ay. Oraya atma. Oraya değil. Buraya. Heh. Kendi oyuncağını da verelim. Bütün işleri zaten ben yapıyorum. Lanetlisin. Uçarak uçur. Al işte. Bunu aslında oyuncağını satın al diye şey çık. Kitap okuyalım sana. Oturalım. Aç kitabı.
Across the shore, in distant lands, with night stars overhead, the prince was fast asleep until a cat jumped on his bed.
Arkadaşlar. Çok açmayayım sesi.
"I found a secret garden," said the cat with much delight.
Merhaba, ben buyum.
Excitedly they ran outside, explorers in the night. They walked through the golden garden gate.
Geç ya. Yani sıkıcı. Necmi uyumuş bile ama. Neyse ben çıkayım. Gidemedim. Televizyon izlemeye biz de. Aşağı yalnız bu oyuna linkini altına koydum. Oynayabilirsiniz yani. Biliyorum da. Aşağı gidiyor. Ben bu oyunu arkadaşlar abimin telefonunda oynadım. O yüzden şimdi yine yatağa yatıracağız değil mi? Daha birdeyim bir. Yani yeni yüklediğim için oyunu. Birde unuttum. Abicim dur. Şöyle otursam bakayım.
Sen yenilerini giymedin mi? Kıyafetlerde yenileri giymedin mi?
Şöyle.
Yenileri giydin değil mi?
Gidelim arkadaşlar. Şurada gizli bir oda var. Oraya gideyim ben bir. Çamaşır makinesi. Anahtar. Daha yeni. Aha, anahtar buraya atacak. Burada ne varmış ya? Tırmanalım.
Arkadaşlar bu oyunun ismi Babiş Hello and Hello o işte. Ana kedi var. Kedi bir ne oluyor? Şu an ilerliyorum. Korktum, ben gidiyorum. Ne oldu az önce ya? Ana! Bu böyle bir şey yoktu arkadaşlar. Öyle bir şey yoktu. Ben böyle direkt inemiyorum. Yok. Kameramı şuraya koyayım. Arkadaşlar yalnız bir şey söyleyebilir miyim? Bakın benim telefonum birazcık şey ya, donuyor ya. Yani çok güçlü ya benim telefonum. Öyle bir donuyor ki. O yüzden kendi kendine otomatik açıyor. Oturamıyorum bile. Oturamıyorum. Dondu oyun. Dondu oyun. Arkadaşlar ben de burada videoyu bırakalım. Çok çektim valla. Arkadaşlar yalnız kuzenimle video çekmemizi istiyorsanız abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın lütfen. Hadi bay bay. Bay bay.